Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yabani dizisinde bir gerçek daha ortaya çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Yabani dizisi izleyiciler tarafından adeta reyting rekorları kırıyor. Dizimizin senarisinin konular hızlı bir şekilde geçmesi ve dizinin sürükleyici hikayesi adeta izleyici ekranlara kilitlemeye başardı diyebiliriz arkadaşlar. Yabani dizisinde önümüzdeki bölümlerde bir gerçek daha ortaya çıkacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk bölümlerde Yaman karakterini zengin bir ailedeydi ve bu aileden parkta oynarken oradan kaybedilmişti veya kaçırılmıştı arkadaşlar. Ve Yaman oradan kaçırılmasını ve kaybolmasını isteyenler olmuştu. Ve Yaman ise bu kişiler kimler olduğunu, kendisini kaybedenlerin kimler olduğunu araştırmasına girmişti ve bu araştırma sonucunda hemen birkaç isime ulaştı arkadaşlar ve kendisini sokağa bırakanları buldu diyebiliriz. Gerçekten konular hızlı bir şekilde geçildiğini belirtmiştim arkadaşlar. Bu da bu şekilde olacak. Önümüzdeki bölümlerde Yaman kendisini sokağa bırakanlarla yüzleşecek arkadaşlar. Peki kimler bunlar diye soran arkadaşlar için bunlar arkadaşlar Rüya'nın annesi ve dayısı olacak arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde yüzleşme gerçekleşecek. Heyecanlı sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Kimler Yabani dizisini severek takip ediyorlar ve böyle bir dizi hiç bitmesin istiyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.